Hepinize merhabalar. Ben AProject Bodrum'dan Kaan Şaşmaz. Çekimde Kürşat Bey var, Kürşat Dilaver. Bugün neredeyiz? Çok anlatmaya gerek yok zaten, benimle gelin. Hemen karşımızda dünyaca ünlü, hemen hemen zaten adını dünyaya tanıtmış, yapıldığı günden itibaren gerçekten adından söz ettiren Yalıkavak Marina var.
Would you like a receipt?
Hazır manzarasından bahsetmişken Yalıkavak Marina'yı size gezdirmemek olmaz. Şu anda Yalıkavak Marina'dayız. Bodrum'un en batısında tüm günü keyifle geçirebileceğiniz, hemen hemen her konsepte ev sahipliği yapan Yalıkavak Marina'dayız. Yalıkavak Marina, tarihi antik dönemlere kadar uzanan Yalıkavak'ta ziyaretçilerine alışverişten gastronomiye güzel deneyimler sunarken harika manzarasıyla da bu deneyimleri unutulmaz birer anıya çeviriyor. Türkiye'nin en büyük ve modern marinası olan Yalıkavak Marina 2012 yılında hizmete açıldığından bu yana her yıl ortalama dünyanın 120 ülkesinden gelen 2 milyonu aşkın ziyaretçiye ev sahipliği yapıyor ve 600'ün üzerinde yatın marinada konumlanmasına imkan tanıyor. Bodrum, Türkiye'de bulunan Yalıkavak Marina, TYHA tarafından 2022 dünyanın en iyi süper yat marinası, 2020-21 en iyi uluslararası marina, 2018-19 dünyanın en iyi süper yat marinası ödüllerine layık görülmüş ve yine TYH tarafından 5 altın çıpa ile derecelendirilmiştir. Dünyanın en prestijli markalarının konsept mağazalarından pop-up storelarına, özel gastronomi deneyimlerinden eğlence mekanlarına farklı ihtiyaçları bir arada bulabileceğiniz Yalıkavak Marina'yı sizler için kısa bir turladık. Direkt marina manzarasıyla uyuyup marina manzarasıyla uyanacağınız bir ev tanıtacağım bugün sizlere. Sadece marinada değil, şehir manzaranız sağ tarafta, doğa manzaranız biraz sağında ve deniz manzarası. Üçünün buluştuğu eşsiz bir manzara, eşsiz bir villa. Villamızın içini tanıtmaya çalışacağız sizlere. Buyurun geçelim. Yani manzarasını anlat anlat bitiremeyeceğimiz bu evde, evin içinde muhtemelen anlat anlat bitiremeyeceğiz. Evimizin fiyatı bu arada 2,5 milyon euro değerinde bir ev burası. Fakat gerçekten evin içi dekorasyonu, iç dizaynı, mimari kalitesi, modern mimarisi sizi cezbediyor. İsterseniz evin içinde kısa bir sanal tura çıkalım. Sonrasında tekrardan videoda buluşalım.
I've said this a million times. You're no good for me. I should say goodbye. But your voice is my lullaby, and your kisses are something I can't deny. Is it right? Is it wrong? I don't care. It feels way too good. Is it right? Is it wrong? Your lips heal me when I feel blue.
Tekrardan hoş geldiniz. Evimizin içinde geçirdiğimiz kısa bir sanal turdan sonra tekrar Kürşat Bey'le beraberiz.
Evet.
Evimizden biraz bahsedelim sizlere. Evimiz VRF iklimlendirme sistemiyle soğuyup yerden ısıtma sistemiyle ısınmakta. Yani 12 ay yaşam için gayet uygun, gayet kullanışlı.
Evet, uygun.
1+1 müştemilatının yanında bir de 1+1 ayrı misafir odası vardı değil mi?
Misafir, aynen misafir odası var.
Aynen. Hı hı.
O da alt katta, evin alt katında.
Hı hı.
Otoparktan park ettiğiniz şekilde üste çıktığınız takdirde misafir evine ulaşıyorsunuz.
Hı hı.
Zaten onun bir üst katında da şu anki bulunduğumuz ev var. Bu evde deniz manzaralı. Misafir evi de deniz manzaralı bu arada.
Hı hı.
Hatta otoparktan bile deniz manzarasını, evet, deniz manzarasına hakimsiniz burada.
Otoparkından bile kesintisiz deniz manzarası var. Aynen öyle. Ve şöyle de bir şey var. Evin 420 metrekarelik bir kullanım alanı var.
Hı hı, evet.
Brüt kullanım alanı mevcut. 380 metrekarede net kullanım alanı var. Ve odaların hepsinden, her birinden kesintisiz deniz manzaranız var. Hatta Kürşat'ın da söylediği gibi otoparkından bile deniz manzarası mevcut.
Hı hı,
Zaten şu deniz manzarasını kesebilecek çok aman aman bir şey yok.
evet.
Yani İstanbul'daki gibi şey dikmeleri lazım önümüze.
Kule dikmeleri var.
<laughs> Kule dikmeleri lazım.
<laughs> Ama tabii ki Bodrum standartlarında böyle bir şey mümkünatı yok.
Fakat tabii
En fazla 2, kod farkına göre 3 tane kat çıkabiliyor.
bahçe katında. Ya zaten önümüzde site olduğundan dolayı öyle bir şey de söz konusu değil.
Hı hı.
O konuda da kafa rahat.
Tamamen açık panoramik deniz manzarasına hakim burada.
Tabii aynen öyle. O zaman odaları gezelim.
Gezelim.
Tamam.
<laughs> Yukarıya çıkalım hadi.
<laughs>
<laughs>
Evimizin sunroofu var. <laughs> Sıra olarak. Yukarı kata buradan çıkıyoruz. Normalde evin ana giriş alanı zaten burası. Kürşat Bey benimle beraber gelirsek gösterelim.
Odalarımızdan bir örnek. Dediğim gibi tüm evimiz eşyalı bir şekilde teslim edilecek. Eşya istersiniz istemezsiniz, sonraki detaylar, sonraki aşamalar konuşulur. Burası ebeveyn odamız. Bahsettiğimiz size ait 3 araçlık kapalı otopark alanınız burası. Arabanızı park ettiniz, asansörünüzü çağırdınız. Evin şu konforundan da bahsetmek isterim sizlere. Aracınızı şahsi otoparkınıza bıraktıktan sonra asansörünüze biniyorsunuz. Asansörden direkt yukarı alana çıkıyorsunuz ve görmüş olduğunuz evin ana giriş alanına giriş yapmış bulunuyoruz. Evimizin hemen dibinde, yani ana girişin hemen dibinde burada bir misafir alanımız mevcut. Burası da gene 1+1 ve kullanışlı. Kameramanımız düştü. <laughs> Ünlü düşmesi. Ve gene kendine ait lavabo, duş alanı ve gayet geniş bir yatak odası alanı mevcut. Burada bir adet 1+0 müştemilat alanımız bulunuyor. Fakat sadece ismi müştemilat. Burayı alıp ofis olarak, spor salonu olarak, ne bileyim sinema odası olarak çok amaçlı kullanıp değerlendirebileceğiniz bir alan. Zaten gene aynı şekilde bir yatak odası ve kesintisiz bir deniz manzarasına hakim. Yani Yalıkavak Marina manzaralı müştemilat sunuyor bu ev size tabii güzel bir ayrıcalık.